Merhaba arkadaşlar. Bugün size iskambil hilesini hilesi göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi normal bir kart yani. Şimdi bir tane içinden yani içinden bir tane kart seçelim. Mesela ne gelsin? Neymiş bu? Kral. Ay pardon, kral, evet. Papaz. Papaz gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yine aldığımız gibi koyuyoruz. Şimdi bunu bu, bu buraya koyuyoruz ve hayali olarak o kartı ters çevireceğim. Bakalım gerçekten olacak mı? Evet arkadaşlar. Yaptım. Bakalım olmuş mu? Bakın görüyorsunuz. Şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartımız ters çevrilmiş durumda. Nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk önce normal kartları böyle böyle dizin, yani normal. Ama en sondaki kartı, şu en sondaki kartı şöyle yerleştirin. Ondan sonra bir tane kart seçin. Mesela işte sinek on, sinek onlu, değil mi? Sonra sinek onluyu böyle şöyle şu şekilde koyuyoruz. Sonra çaktırmadan hemen böyle ters çeviriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bakın çevrilmiş oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, için teşekkür ederim.